Almanca öğreniyorum da bugün sizlerle birlikte aus edatını işleyeceğiz. Aus edatının en önemli özelliği yine diğer edatlarımız gibi datif alan bir edattır. Neden yine diyorum? Çünkü bundan önce gördüğümüz zu edatı aynı zamanda bei edatı da bu grup içerisinde yer alır. Cümle içinde dan, den, den dolayı, dan dolayı anlamını katıyor. Doğum yeri, nereli olduğumuzu söylerken, binalar, ülkeler ve şehirlerle ilgili belli durumlarda içeriden dışarıya doğru olan bir hareketi belirtmek için de aus edatı kullanılıyor. Aynı zamanda zaman anlatan belli sözcükleri de belirtirken yine aus'u kullanmamız gerekecek ve bir şeyin hangi maddeden yapıldığını da belirtirken yine aus edatı kullanılıyor. Aslında datif alan edatlar konusunu daha önce bitirmiştik. Bütün edatları görmüştük. Ama bu videolarda daha ayrıntılı bir şekilde ve ekstradan fazla değişik örneklerle bu konuyu sizlere aktarmaya çalışıyorum. Öncelikle aus edatını yakından tanıyalım. Hangi durumlarda aus dem, hangi durumlarda aus der kullanacağız? Küçük bir de hatırlatma yapayım. Ekranın birçok yerinde göreceğiniz burada YouTube Almanca dersleri adresimi yazıyorum. Çünkü bundan önceki videoda da aktarmıştım. İzinsiz, benim telif hakkı onayım olmadan benim videolarımı paylaşıyorlar. Kendilerine de zaten gerekli işlemleri başlattım. O yüzden buralarda yazıyor. Lütfen kusura bakmayın. Kimseye hakkımı yedirmem. Görünüş olarak güzel diye ama bunları buraya koymam gerekiyor. Evet, aus edatından sonra artikeli der ya da das olan bir kelime gelirse aus dem şeklinde yazacağız. Eğer aus'tan sonra artikeli die olan bir kelime gelirse de aus der olarak yazacağız. Zu edatında ve bei edatında kısaltmalar kullanmıştık zum şeklinde. Ama lütfen dikkat edin. Aus dem'de kısaltma bulunmuyor. Artikel der ve das olduğu zaman zaten diğer edatlarda da der yani die artikeli datif dönüştüğünde de kısaltma olmuyordu. Şimdi öncelikle bina isimlerine bakalım. Bir binadan çıktığımızı anlatırken aus edatını kullanacağız. Biri bize sordu. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ich komme aus dem Theater. Ich komme aus dem Theater. Tiyatrodan geliyorum anlamına geliyor. Neden aus dem? Çünkü tiyatronun artikeli das olduğu için. Ya da ich komme aus dem Supermarkt. Ich komme aus dem Supermarkt. Ben marketten, süpermarketten geliyorum anlamında kullanıyoruz. Burada da Supermarkt'ın artikeli der'dir.
Farklı bir örnek bakalım. Artikelimiz die olsun. Die Schule, okul demek. Burada aus'tan dolayı der Schule yazıyoruz. Ich komme aus der Schule. Ich komme aus der Schule. Ben okuldan geliyorum anlamına geliyor. Binalarda peki nasıl kullanacağız? Okul da tabii ki bir bina. Evden çıkıyorum diyelim ya da kedi evden dışarı koşuyor diyelim. Die Katze läuft aus dem Haus. Die Katze läuft aus dem Haus. Kedi evden dışarıya koşuyor anlamına geliyor. Aus olduğu zaman çok önemli, lütfen dikkat edelim. Bir şeyin içinden ya da bir şeyden dışarıya doğru çıkış, bir yön, bir durum söz konusudur. Aus'un en önemli farkı ki bitirelim bunları, en sonunda bütün konuları toparlamak için özet önemli bir derste paylaşacağım sizlerle. Ya da ülkelerde dedik. Biri bize sordu, nereden geliyorsun? Ich komme aus der Türkei. Yani burada Türkiye'den geliyorum, Türkiye'liyim anlamını vermiş olduk cümleye, nereli olduğumuzu, kökenimizi belirtirken. Evet, buradaki yeri çok fazla kapatmışım. Neydi bu cümle bakalım? Türkçesi neymiş? Almanya'dan mı geliyorsun? Burada da kommst du'yu kullanacağız. Peki kommst du'dan sonra Deutschland. Deutschland'ın artikeli bulunmuyor. Bu cümleyi nasıl yazmamız gerekir? Hadi size bir soru soruyorum. Lütfen bunu yorumlara yazın. Bunu bilerek yapmadım. Ayarları yaparken böyle üst üste yapmışım. Ama bu bir soru olsun. Almanya'dan mı geliyorsun demek için. Burada ipucu da verdim. Almanya'nın artikeli yoktur. Ne yazmamız gerekiyor? Lütfen yorumlara yazın, kontrol edelim. Sie kommt aus Spanien. Sie kommt aus Spanien, o İspanya'dan geliyor anlamını cümleye katmış olduk. Er kommt aus Berlin. Er kommt aus Berlin. O Berlin'den geliyor. Şehrinde bir artikel olmadığı için aus Berlin şeklinde yazmış olduk. Evet. Aus der, aus das. Neydi bunlar? Artikelimiz der ya da das olduğu zaman aus dem'e çeviriyorduk. Örnek birkaç tane yazdım. Lütfen bunları küçük birer cümle içinde kullanalım, kontrol edelim. Daha önce zu edatı videosunda birçok arkadaşımız yorumları, cümlelerini yazmıştı. Birlikte de kontrol etmiş olduk. Ne güzel oldu. Aus dem Kino, sinemadan. Aus dem Konzert, konserden. Aus dem Kiosk, bakkaldan. Aus dem Rathaus, belediyeden anlamına geliyor. Aus dem artikel ya der ya da das olacak. Artikelimiz die olduğu zaman ne oluyordu?
Aus der şeklinde oluyordu. Aus der Apotheke, apotekeden. Die Apotheke eczane demek çünkü. Aus der Bank, bankadan, banka. Aus der Post, postaneden. Aus der Polizei, polisten. Ama burada polis binasını anlatmış oluyoruz. Farklı kullanım yerleri de vardı. Ona da geçeceğiz. Ama şöyle çok kısa bir özet hemen geçiyorum. Ne dedik? İlk başa gelelim hemen. Datif alan bir edat. Kullanım yerleri bir yerden, bir yerden dolayı, den dolayı anlamını katıyor. Ülkelerde, binalarda, şehirlerde birçok yerlerde kullanımı var. Burada önemli olan bir şeyin içinden dışarıya doğru olan hareketi anlatıyor. Ya da bir şeyin kaynağı vardır, ondan dışarıya doğru bir hareket söz konusudur. İşte böyle durumlarda aus edatını kullanmamız gerekiyor. Artikeller önemli dedik. Çünkü artikel der ya da das olduğu zaman aus dem şeklinde yazacağız. Der artikeli datifte dem'e dönüşür. Das artikeli datifte dem'e dönüşür. Aus der. Die artikeli datifte der'e dönüşür. Aus der şeklinde yazmamız gerekiyor. Lütfen bunlara dikkat edelim. Hangi kelime geliyorsa aus'tan sonra ona göre artikelini değiştirmemiz gerekiyor. Eğer artikelimizde yoksa nasıl kullanılacağını da birlikte sizlerle biraz önce görmüş olduk. Şimdi farklı kullanım yerleri var dedik. Onlara birlikte bakalım. İçeriden dışarıya doğru olan bir hareketi belirtirken Max nimmt das Geld aus dem Tasche. Max nimmt das Geld aus dem Tasche. Max çantasından parayı çıkarıyor. Çantanın içinden dışarıya doğru bir hareket. O şekilde lütfen düşünelim. Die Tasche dem oldu. Aus dem Tasche da çantasından anlamını cümleye katmış oldu. Bir şeyin hangi maddeden yapıldığını da belirtirken yine aus edatı kullanılıyor. Die Tasche ist aus Leder. Die Tasche ist aus Leder. Çanta deriden yapılmıştır anlamını katıyor. Leder deri demektir. Burada artikeli olmadığı için derinin direkt aus Leder şeklinde yazmış olduk. Deriden yapılmıştır, deriden üretilmiştir anlamını cümleye katıyor. İşte deriden derken bu den ekini aus verdi bize. Der Tisch ist aus Holz. Der Tisch ist aus Holz. Masa tahtadandır, tahtadan yapılmıştır. Bu nedenle burada aus'u kullanmamız gerekiyor.
Zamanlarla ilgili belli kullanımları var. Das Foto ist aus 1990. Das Foto ist aus 1990. Burada da 1990 yılına aittir demek için aus'u kullandık. 1990 şeklinde de okuyoruz 1990'ı. Evet, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Her böyle özellikle edatlarda aklıma gelen yerleri sizlerle paylaşıyorum ki bu şekilde görsel hafızamızda daha çok önemli yer ediyor çünkü. Bilimsel kanıtlanmış bir şey. Ich komme aus der Spanien demiyoruz. Neden? Çünkü Spanien yani İspanya'nın artikeli yoktur. Bu nedenle ich komme aus Spanien diyoruz. Aus Spanien dediğimiz zaman İspanya'dan anlamını cümleye katıyor. Diğer bir önemli noktada ich komme aus dem Hause. Ich komme aus dem Hause ya da ich komme von zu Hause. Bu iki cümleye dikkat edelim lütfen. Aslında belirttiğim gibi bunlardan sonra genel bir özet, birbirleriyle karşılaştırmalı tekrardan bir video paylaşacağım ama günlük hayatta çok kullanılıyor. Buradaki ikisi arasındaki farka baktığımız zaman iki cümlede doğru. Aus dem Haus dediğimiz zaman burada dikkat etmemiz gereken evden dışarıya çıktığımız, yani fiziksel olarak çıkıyoruz. Evin içindeydim, dışarıya çıktım anlamına geliyor. Ben o şekilde evden geliyorum anlamını veriyor. Ama ich komme von zu Hause dediğimiz zaman günlük konuşmalarda daha çok kullanılır. Evden geliyorum diyoruz ama tam olarak nereden geldiğimizi belirtmiyoruz. Yani evin etrafından, evin çevresinden de gelebilirsiniz. Ama aus dediğimiz zaman oradan fiziksel olarak bir çıkış yapmış olduğunuzu belirtmiş oluyorsunuz. Örneğin evin bahçesinden de geliyor olabilirsiniz. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz ki belirttiğim gibi çok detaylı bir videosunu hazırlıyorum. Bu konuları bitirdikten sonra da o videoyu sizlerle paylaşacağım. Evet, ich komme aus dem Haus, ich komme von zu Hause arasındaki fark da budur. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.